Kadınları yakından ilgilendiren bir diğer konuyla Londra Mahallesi'ne devam ediyoruz. İstenmeyen tüyler nasıl yok edilir? Uzmanlarla konuştuk.
Haringey'de bulunan Quality Life Medical Center, İngiltere'de yaşayan Türkiye'lilere sağlık hizmeti vermeye devam ediyor. Özellikle kadınların şikayet ettiği istenmeyen tüyler son teknoloji yöntemler kullanılarak yok ediliyor.
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada Quality Life Medical Center'da doktorumuz Utkan Bey ile birlikteyiz. Bu hafta lazer tedavi üzerine konuşacağız. Öncelikle doktor bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Hemen hiç vakit kaybetmeden konuya girelim isterseniz. Nedir lazer tedavi?
İstenmeyen tüylerinden kurtulmak isteyen hastalarımız için çağımızın en teknolojik uygulamalarından birisidir. Çok farklı yöntemlerle özellikle hanımlar istenmeyen tüylerinden kurtulmak için bugüne kadar bir sürü yöntem kullanmışlardır. Ağda yapmışlardır. Zaman zaman tıraşla bunu gidermeye çalışmışlar. İğneli epilasyonlar vardı bir dönemler. Onlardan acı çekerek onlarca seansta gidip gelmiş. Bütün acılara rağmen tüylerinden kurtulamamışlardır. Son teknoloji ürünü olan laserlar çıktı ki bunların da bir takım eskileri ve yenileri var. Biz kliniğimizde bu uygulamalardan en yenisi olan diyot laser yöntemini kullanıyoruz. Daha önce kullanılan laserlardan Alexandrite ve Endiaglar vardı ki bunlar son derece ağrılı ve hastanın canını yakan yöntemlerdi ve tüylerin tümünden kurtulmak için de çok fazla seans gitmek gerekiyordu. Öyle ki bazı uygulamacılar sonsuz seanslar vermişlerdi. Tabii ki laser uygulamasını anlatırken mutlaka laser'ı diğer makinalardan ayırt etmek lazım. Özellikle IPL laser değildir. IPL kullanıp laserla hair removal yaptığını iddia edenler maalesef hastaları ya da müşterilerini kandırıyorlar. Bu doğru bir söylem değil. IPL olduğunu söyleyip IPL'in farklı bir uygulama biçimi olduğunu ve laser'dan farklı olduğunu vurgulamak gerekiyor.
Uzman eşliğinde yapılması gereken bu işlemler kişiden kişiye göre değişiyor ve seans sayısı farklılaşabiliyor.
Peki doktor bey, hemen bu noktada lazer tedavisi nasıl yapılıyor ve yan etkileri var mıdır diye sorsam?
Tabii ki lazer tedavisinin yan etkileri vardır. Lazer tedavisi uygulamaları birçok ülkede Doktor kontrolünde, hatta herhangi bir doktor değil de dermatolog ve plastik cerrahlar kontrolünde yapılmakta. Lazerin en büyük yan etkisi, demin de söylediğim gibi lazerden ziyade IPL denen aletin çok büyük yan etkileri var. IPL son derece güçlü bir ışık saldığı için bu saldığı ışıkla hastalarda ikinci, üçüncü derece yanıklara sebep olabiliyor. Bu yanıklar iyileşmeyen ve iz bırakan yaralar, yanıklar şeklinde de olabiliyor. Aynı şey lazer için de geçerli. Eski model lazerlerde, Nd:YAG ve Alexandrite lazerlerde de yanma riski çok fazlaydı. Ama yeni diyot lazerlerde jel kullanıldığı için yanma riski daha az, fakat buna rağmen bu risk her zaman var. Yakarak hastaya zarar vermek mümkün. O yüzden uygulayıcının çok iyi bir eğitimden geçmiş olması ve uygulama sertifikalarının mutlaka olması gerekiyor. Lazer terapistinin NVQ 3 ve 4 sertifikaları olmadan lazeri kullanma şansı yoktur. Eğer çevrenizde biz laser yapıyoruz deyip de NVQ sertifikası olmadan bu uygulamaları yapanlar varsa halkımızdan özellikle rica ediyorum, sakın bunlara gidip de kendilerini teslim etmesinler. Çünkü oluşabilecek olumsuzluklarda, yanıklarda tedavi edilme riskleri var, edilmeme riskleri var ve uygulayıcının da bu işi bilmeden yapmasından dolayı oluşabilecek risklere açık olduklarını belirtmek isterim. Tabii ki kıllardan, istenmeyen tüylerden kurtulmak sadece hanımların rağbet ettiği bir durum değil. İstenmeyen tüyler birçok insanda psikolojik ve fiziki olarak rahatsızlıklar yaratan bir durumdur. O yüzden de yüzyıllardır insanlık bu istenmediği tüylerden kurtulmak için çeşitli yöntemler ve yüz milyonlarca dolarlık paralar harcamıştır. Erkeklerin de son yıllarda özellikle çok rağbet ettiği bir durum. Özellikle yanaklardaki kıllardan kurtulmak isteyenler, kulaklardaki ve ensedeki kıllarından kurtulmak isteyen erkekler çok miktarda laser tedavisine başvuruyorlar. Tabii bunun yanı sıra vücudundaki bütün tüylerden, bütün kıllardan kurtulmak isteyen erkekler de var ki haklı olarak bunu isteyebilirler. Onların da laser tedavileri uygulamaları yapılmaktadır kliniğimizde.
Doktor eşliğinde yapılan lazer tedavisinde cilt uzman tarafından incelendikten sonra işleme başlanıyor.
Doktor Bey, kaç seansta istenmeyen tüylerden hanımlarda ya da beylerde kurtuluş sağlanabilir?
Şimdi laser'ın bir tek dezavantajı var. Açık renk tüyleri görmüyor. Özellikle beyaz tüyleri görmüyor. Maalesef henüz bunları gören bir laser yapılamadı. Mevcut laserlar içerisinde biz açık ten tüyleri de yok ediyoruz diyenler varsa da doğru değil. Uygulamalardan böyle olmadığını görüyoruz. Bununla birlikte koyu renkli kıllar, tüyler çok kolay yok edilebiliyor.
Seans sayısı ve süresi hastanın tenine, kıl yapısına göre değişiyor. Özellikle koyu renkli tüyleri olan hanımlarda koltuk altı ve genital bölgelerdeki tüylerden kurtulmak için 6 seans yetiyor. Ama bazen yüzdeki tüylerden kurtulmak için 6 seans yetmeyebiliyor. Erkeklerde bu seans sayısı daha da az olabiliyor. Onlarda kıllar daha güçlü ve kökleri daha sağlam olduğu için laser'ın amacı zaten kıl kökünü inip orayı yakarak yok etmeye dayandığı için çok daha az seansta tüylerden kurtulabiliyor. Yani ortalama 6-10 seans diyebiliriz. Tabii ki kliniğimiz sadece bir hair laser removal klinik değil. Bunun yanı sıra medikal hizmetler de veren bir klinik. Kliniğimizde artık haftada 3 gün kulak burun boğaz doktorumuz, uzman doktorumuz mevcut. Bir de halkımıza çok güzel bir müjde vermek istiyorum. 6 Aralık 2013 Cuma günü Profesör Doktor Ferit Demirkan, plastik ve rekonstrüktif cerrahi profesörü Acıbadem Hastanesi'nden kliniğimizde ücretsiz hasta kabul edeceklerdir. Bununla birlikte kliniğimiz CQC registration'lı bir klinik olduğu için halkımızın diğer güzellik ve tüylerden kurtulma hizmetlerini de gönül rahatlığıyla alabileceği bir yerdir. Herhangi bir zayıflama talebi ya da hair removal talebiyle bizleri bu telefondan arayarak müracaat edebilirler.
Çok teşekkür ederim doktor bey. Efendim bu hafta lazer tedavi üzerine konuştuk. Önümüzdeki hafta yine bir başka konu üzerinde doktorumuz Utkan Bey ile sizin için sohbeti gerçekleştireceğiz.